Yıllarda gençliğim cayır cayır yanarken, ay vurur gözyaşıma, ben gecede kalırım. Üzülme sen üzülme, başını öne eğme, gün olur kavuşuruz, dert etme Diyarbakır. Ağlama sen ağlama, kanlı bezler bağlama, bu yangın söner bir gün, ağlama Diyarbakır.
5 gün önce yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Mardin'e beni ziyarete gelmişti. Birkaç saat geçirdik birlikte. O zor, o karanlık günlerde tek konumuz var. Nasıl bir çıkış bulunabilir? Ölümlerin durması, barışın yolunun açılması ve çözüme gidilmesi için neler yapılabilir? Ben neler yapabilirim diye ayrıca doğrudan soruyorum. Benim için o sohbetler çok değerli. Bir dostum, bir kardeşim, öğrencim diyeceğim ama hani sonrasında o kadar ustalıkla hukuk yolunda, adalet yolunda devam etti ki sadece o yılları tanıklık ederek geçirdiğim için, hani ben hoca o öğrenciyken geçirdiğim için öğrencim değil.
Ayrılacağı zaman arabada kısa bir sohbet ettik. Tedirgin olduğunu söyledi ilk defa. Gerçekten ben de tedirgin oldum. Biliyorsunuz öncesinde başlamış bir linç kampanyası vardı. Fikrini açıkladığı için bir televizyon kanalında hedef gösterildi. Günlerce, günlerce linç edildi ve sonra gözaltı kararı çıktı. İşte o linçten dolayı tedirgin olduğunu söyledi ve benim aklıma ondan birkaç gün sonra söylediğim gibi Hrant Dink geldi, ben de tedirgin oldum. Oysa o güne kadar aklıma gelmemişti Tahir'in de böyle bir karanlık planın, böyle bir kanlı cinayetin hedefi olabileceği. Söyleyebileceğimiz tek şey vardı, dikkat edelim birbirimize, sen de dikkat et dedim. Öyle ayrıldık. 5 gün sonra maalesef katledildiği haberi geldi.